<laughs> Yeni bölüme hoş geldiniz arkadaşlar.
Bravo.
Yeni stüdyomuz muhteşem.
Bizim şöyle bir şey niye yapmıyoruz? Tırı Vırı TV, Tırı Vırı TV.
Tamam sen yaptın.
Evet.
Sen yapabilirsin. Yap bir daha.
Tırı Vırı TV, Tırı Vırı TV.
Evet.
Gerçekten.
Ritim buluyor değil mi?
Ama ritim yapmadınız.
Bugün bugün modern kölelikten bahsedeceğiz arkadaşlar. Çağımızın en büyük hastalığı modern kölelik.
Modern modern kölelik deyince ne anlıyorsun Mehmet?
Sessizlik oldu.
Benim aklıma şu an modern kölelikten kastı şu geldi mesela. Jigololuk.
Bu kadar biliyordum bunun cevabını
Mo- modern
Parayla
vereceğim.
modern insanların modern insanların köleliği beni yatağa bağlayacak.
yapılan seks hizmetleri.
Kadın ama bunu yapan.
He, öyle bir arzum var yani.
Hayır arzu değil.
Yaşlı kadın mı? Jigolo dediğine göre yaşlı kadın olmalı.
Modern kölelik.
Aslında bir şey söyleyeceğim.
Ya yaşlı değil ama bak jigolo yaşlılar değil. Jigololuk 30 25 yaşında zengin bir kadın da olabilir. 35 yaşında zengin bir kadın da olabilir.
Hayır.
Der ki basarım bu çocuğa 1000 lirayı 500 lirayı şey 3000 lirayı 4000 lirayı ucuzlaştırır.
İstediği parayı da söylüyor.
Bir de sonra fiyat yükseltti. Kendi de beğenmedi.
400 lira, 500 liradan 1000'e çıktı direkt.
M.
500 yanlışlıkla söyledim öyle bir şey yok.
Piyasasını yukarı çekti.
Escort Mehmet.
Hayatta çalıyorum. 500 lira 500 liraya kim kaldı Allah aşkına ya?
Hayır eskort zemheri.
Escort Zemo.
Taksim'e çık 500 liraya 500 lira dersen döverler seni ya. Ne?
500 evlere gider.
Abi yok git daha şu Taksim'de 500 lira kim kaldı?
Sanki asgari ücret der gibi diyor ki 500 lira kim kaldı diyor.
İyi de nereden biliyorsun?
Piyasayı da biliyor.
Biliyorum piyasa piyasaya Ay-
Zemo piyasaya da hakim.
Taksim'deki Taksim'de kim kaldı dedi.
Ne abi Hazreti Google var.
Ne?
Ha?
Google'a yazınca Taksim'deki piyasa ücreti mi öğreniyorsun <laughs> Allah'ını seversen?
Yazayım mı?
Yazma. Yazma tabii ki de.
Yazma.
Modern kölelik.
Ama benim aklıma mesela modern kölelikten o geliyor.
Peki dur. Tamam peki.
Tamam mı? Tamam siz böyle maddiyata şey "Ay, ay, ay, yok iPhone 14 yok işte adamlar alamıyor da veriyor da bilmem ne.
Mami'ye Mami'ye soralım.
Tamam Mehmet teşekkürler.
Tamam teşekkürler. Mami sence modern kölelik nedir?
<laughs> Aklıma hiçbir şey gelmedi abi. <laughs> Çolak arazi burası.
Aynen hiç ekmek çıkmıyor.
Top sekiyormuş şu an Mami'nin beyninin içinde.
Kör kuyu gibi taş atıyorum ama ses yok. Evet. Ezgi sence modern kölelik?
Modern kölelik benim şu an içinde olduğum çalışma koşulları diye diyorum.
Nasıl yani?
Hayır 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 hayır.
Mehmet'in söylediği gibi mi? Ha, nasıl?
Hayır hayır şaka. Hayır hayır öyle bir şey yok.
Nasıl?
Buralar eskiden hep
Ben de bu arada hani o kadar şikayetçi olamam tabii ki ama e, kurumsal hayat içerisinde çalışıyor olmak,
Korkuyor.
Hı.
kurumsal hayatın zorlukları gibi düşünebiliriz. Yani insanların aslında hayat satın alıyormuş gibi görünüp e, işverenlerine zamanını sattığı sistem.
Peki soralım sana. Telefonun ne kadar Ezgi? Kaç paradır ortalama?
İki, ha bu yıl 19 bin olduğunu gördüm. Ama ben bu yıl almamıştım.
Tamam işte. Olsun.
Satsan ediyor mu o kadar şu an?
Şu an etmez yok.
Yani kısacası Ezgi kapitalizm size konfor verir, özgürlüğünüzü alır.
Alır aynen öyle.
Evet.
Mesela ben şu an
O zaman 3000 liralık telefon kullan Ezgi.
ya ne alakası var onunla onun şimdi?
Modern kölelik yapıyorum.
Telefonunu çıkar, telefonunu çıkar.
Vallahi telefoncu dayılara döndün şu anda. Senden bu performansı beklemiyordum.
Evet. Hayır yani şimdi bir şey yapıyorsan mesela konfor ne kadar yükseliyorsa o kadar çok bunu karşılamak için çalışman gerekiyor. Yani parası olan insanlara hizmet etmen gerekiyor.
Yani şimdi şöyle çalışmaktan zorsunulmuyor aslında bence bu süreç içerisinde.
Zor sunulmak.
Zorsunmak yani.
Zor.
<laughs> Kimsenin çalışmaktan yana bir şikayeti olduğunu düşünmüyorum.
Evet.
Çal zorsunma, erinmek yani, erinmek.
Zorsunmak ne demek önce onu açık. Bak bak kelime seçişlere bak yalnız. Hep böyle edebi kelimeler.
Erinmek işte.
Bu taraftan ses gelmiyor zaten.
Hayır ya.
Bana doğru söyle.
Niye ilk defa mı duydunuz?
Modern kölelik mi? Mami böyle yapıyor ne?
Biz mağarada yaşıyoruz.
Saçma sapan.
Mehmet direkt zincir falan dedi bu arada.
Bir ağaçta bir mağarada yaşıyor.
Taksim'de 50 lira mı dedi? Ne dedi?
500 lira.
500 lira.
Evet.
Ne diyorduk?
Modern kölelik, jigololuk işte.
Evet.
Zorumsamak dedin.
Hayır öyle bir şey demedim. Zor.
Erinmek dedi en son.
Zorsan,
Erinmek.
Zorsunmak dedim.
zorsunmak diye bir kelime hiç duymadım.
Zorsunmak. E hayır.
Google'a bakabilir misin?
Bak
Zorsunmak var mı?
Bak.
zorsunmak.
Hemen Google'a bağlanıyorum.
Sunmanın zor olduğu anlamında.
Hayır zorsun. Yani zorlanmak. Yöresel kullanım olabilir. Çok emin değilim.
Zor. Bak şimdi bak kıvır.
Mersin, Mersince.
Zorsunmak, zoruna gitmek, ağırına gitmek. TDK'da bulunuyormuş.
Zor sunmak mıymış TDK'da?
Buradan sizlere
Evet.
Zor sunmak.
Zorsunmak.
TDK zaten bir tane adam geçti. Mahvetti. Şapkaları da kaldırdı.
Ezgi'ye soruyor kelimeleri erinmek yazıyorum o zaman. Zorsunmak. Hiç kulağıma mantıklı gelmedi ama yazıyorum.
Hatta eş anlamlısı yüksünmek, yapacağı işi ağır bir yük veya angarya olarak kabul etmek demektir.
O zaman niye çalışıyor?
Teşekkürler TDK. Teşekkürler. Böyle yapmıyoruz zaten diyorum. O cümlenin daha başıydı ama ben devamını getiremedim.
E yani kısacası
Yani aslında insanlar severek çalışıyor ama e, o şartları zorlaştıranlar oluyor sistem
Hı.
severek mi çalışıyorlar?
içerisinde.
Kim severek çalışıyor?
Severek çalışılsa dahi yani ekonomik koşullarımızın zor olması bir tarafa hani çalıştığımızda değiyor mu değmiyor mu alabilme gücümüzü falan bir kenara bırakıyorum.
Hı.
Bir de hadi bütün bunlara rağmen mecburen çalışmaya devam ediyoruz ya bari insanlar burada birbirine bir yük ya da duvar oluşturmasa mesela anlatabiliyor muyum? Hani köle, böyle Şirin köyünde gibi yaşasak keşke böyle herkes birbirine yardımcı olsa falan.
Bu eskiden Ali Kırca'nın programları vardı ya orada Ayşe Ayşe Özgün müydü bir kadın vardı. Şu an Ezgi onun gibi geldi bana.
Şimdi konuşup bu duruma düşmemek için konuşmadım.
Niye? Söylediklerimde bir yanlışlık yok.
Yok anlaşıldı ama.
Fazla iyimserler.
Ezgi sende
Anlamadın
Fazla
Ezgi sütte
mı?
iyimserler.
leke var sende yok Ezgi tamam.
Hayır.
Anlamadın mı Mami ne konuştuğunu?
Karışık anlattın ama.
Neyini anlamadın?
Anladın mı şimdi?
Ya dedi ki bütün dünya buna inansa
İnsanlar birbirlerine hayatı, iş hayatı içerisinde birbirlerine daha da zor koşullar, yani koşullarını daha da zorlaştırıyor birbirinin. Yani sen oraya bir iş yapmaya gidiyorsun ama e, birisinin kompleksleriyle uğraşıyorsun. Ne bileyim öbürünün egosunu beslemen gerekiyor. Öbürünün bilmem nesine ne yapman gerekiyor. Yani bunları anlatmaya çalışıyorum. Yani zaten ekonomik gücün bir tarafa. Yani o zaten zor. Hani bunları söylemek istemiştim. Bundan neyini anlamadınız? Bir kere daha anlatmama gerek yoktur umarım.
Of.
Ezgi bunlar bak bunlar ne biliyor musun? Modern kölelik değil. Bunlar senin yaş, iş yerinde yaşadığın sıkıntılar.
Sadece benim iş yerim olduğunu.
Konu başlığı o değil yani anlattığın şey.
Bir dakika. Sen şimdi ta hayır hepsi işin içinde ya. Özel sektör dediğin zaman hepsi işin içinde.
Ya modern modern kölelikten bahsediyoruz Ezgi.
Ya devlet de olsa öyle. E tamam da neden modern köle oluyor?
Konudan odaklan.
Yani niye o zaman gidip mesela şimdi
Neden ilkel köle olmuyor?
Hayır abi bu hayat tarzıyla alakalı. Şimdi kafe açacaksa bir yerde gitsin açsın o zaman. Ama ben kurumsal bir yerde çalışacağım. Neye gülüyorsun şu an ya?
Gitsin bir yerde kafa açmak, kafa açmak ne demek ya?
Sinirlendim. Modern kölelikten senin anladığın yani özgür de yaşayabilir, başka bireysel işler yapabilir demeye çalışmıyor musun?
Ay yo yani hayatını yaşarken bağımsız olmaktan bahsediyoruz.
E e tamam bağımsız nasıl olabilirsin?
E, kafe açarken de bağımlısın yani bir yere bağımlısın.
E tam nasıl sence nasıl bağımsız olabilirsin?
Parayı nereden buluyorsan. Ne bileyim ben Mandıra filozofu izle orada anlatıyor adam.
Allah Allah. Herkes bir, bir, bir şekilde bir yere bağlı yani günün sonunda.
Ya günün sonunda bağlı da bak. Modern kölelik başlığının altında şu yok yani.
Sen mesela sen modern kölelik
İş yerinde bana şey uyguluyorlar. <laughs> Ne uyguluyorlar bir şey diyorlar.
Mobbing.
Mobbing uyguluyorlar falan değil yani bu.
Hayır var. Yani şöyle bana uyguluyorlar gibi bir şey söylemiyorum ben zaten.
Allah var.
Ama modern köleliğin içinde bunu kesinlikle sayar insanlar. Sen şu an güldüğünle kal.
Ezgi ama çok ciddisin şu an. Tamam.
Sinirlendim.
Şu an çok ciddi anlatıyorsun.
Ha ne biliyor musun?
Konsantre olamıyorum.
Gerçekten öyle bir şey var yani. Bu, bu başlığın altına sığar.
Ateistler bunu da açıklasın.
Açıklasınlar.
Tamam. Hilal sence modern kölelik nedir?
Şu an kafam o kadar karışık gerçekten.
Ya bu kadar karışık anlatmış olamam.
Birisi jigololuk dedi, birisi mağara dedi. Ezgi zaten başka bir şey söyledi. Ben şu an ne düşüneceğimi bilmiyorum ama.
Peki ben şimdi başka bir şey başlık açmak istiyorum. Modern kölelik evet. Bir de şimdi mesela son zamanlarda gerçekten Mehmet'in söylediği manada bir kölelik diye bir mecra oluştu.
Evet.
Finansal kölelik.
Finansal kölelik var, normal fiziksel kölelik var. Normal bunu yapanlar var. Mesela internetten şöyle şeyler var işte yazıyor mesela bir kadına yazıyor diyor ki senin kölen olmak istiyorum takır takır.
Ayağını.
Kadın da diyor mesela atıyorum nasıl işte finansal köle nasıl bana işte şunu aldır bunu aldır bunu yaptır.
Ya anlamına koyayım. Duydum onu ben ya.
Nasıl ya?
Geri
Sistem nasıl?
Nasıl ben
zekalı ya.
Ben de anlamadım vallahi.
anlamadım. Anlatsana.
Nasıl anlamadınız ya?
Kadınların ilgisini çekti. <laughs> Erkekler mal gibi bakıyorlar.
Ya kadın bana şey çocuk diyor ki buna. Adam diyor ki buna. İşte mesela beni tehdit et diyor tamam mı? Beni ben evliyim diyor çocuklarımı. Beni tehdit et diyor. Bunun karşılığında benden bir şey iste diyor ve ben sana alayım diyor. Veya işte daha farklı şeyler yaparak tabii tabii.
Şaka yapıyor.
Beni tehdit etme.
Tabii tabii var bu da var.
Bu Ezgi niye denk gelmiyor?
Var hatta bunu bir tanesi e, anlatıyordu.
Tabii tabii var bu da var diyor.
Nereden ulaşıyorlar?
Evet ya zaten bu, bu tarz şeyler mesela her türlüsü oluyor.
Herhalde Mehmet üzerinden ulaşıyorlar. Bu kadar hem piyasaya da hakim.
Hayır canım. Ya bana ya ben bana onu birisi dese dalağını sikerim vallahi.
<laughs> Ücretlere de hakim.
Teli sekreter Mehmet.
Vallahi.
Call center'dır 9 saatler.
Kızlara mı söylüyorlar? Erkekler kızlara mı söylüyor?
Evet.
Evet evet.
Evet.
Keşke kadın olsa da bana söylese.
Evet evet diyor.
Bana şantaj yapma diyor yani.
Şantaj yap diyor veya ne bileyim e, bir şeylerle böyle beni diyor şey yap tehdit et diyor.
Yani heyecan mı arıyor?
Heyecan arıyor.
Hayır şöyle tipler var. Yani bunu geçenlerde hatta Amerika'da da bir adam birisini yapmış bir kadın.
Fantazi arıyor kendine köpek.
Bayağı bildiğin tasmayla dolaştırıyordu sokakta.
Ne?
Tabii tabii.
Böyle tipler var ve para alıyor bunun için. Mesela kadının ona bu şekilde davranması için para alıyor.
Kadın para alıyor abi de.
Kadınların istediği tek şey hem
Evet.
Kadın para alıyor ha.
ona eziyet ediyor hem para alıyor.
Ha lan?
Evet.
Arada seks var mı?
Vardır herhalde.
Parasını. Mehmet'inki para
Parasını veren, parayı
Erkek varsa var.
çalışıyor.
veren düdüğü çalar.
Yani şimdi norm
Erkek varsa vardır.
Mehmet'in seksi düdük olarak yorumlaması. Evet. <laughs> Düdüt. Mehmet'i bir düşünsene ağaçta düdüt.
Abi ne?
Mehmet yapar ama.
Düdüt mü?
Sokakta köpek tasmasıyla mı gezeceksin?
Kadın dese ki evet de sen yaparsın.
Ya bas git ya manyak mısın sen?
Yapmaz
Yok tas,
De,
yaparsın.
tasma takmaz Mehmet ya.
defol ya
Tas.
Dışarıda takmaz en azından evde takar da.
manyak mısın?
Ha, evet.
Evde takarım ben.
Ağız topu bile takar.
Pimpon topu da takarım.
Bak ben dedim.
Ama belli olmaz bak dönemsel olarak tasmaya kadar gidebilir. Şimdi Mehmet'in dönemleri oluyor yani.
Nasıl yani?
Tabii canım olur mu?
Lohusalığı falan mı var Mehmet?
Ay lohusalık gibi değil.
O kadar libidom yok.
Daha geniş bakabildiği, daha dar bakabildiği ya da daha eğlenceli hissettiği ama hisseden her insan gibi senin de dönemlerin olur.
O kadar para köpekliğim de yok. Çok güzel böyle arada güzel cümlelerle gömüşlüyor beni orada.
Hayır be, hayır.
Aynen aynen. Mehmet çok iyi yavşaktır. <laughs> O kadar iyi bir...
Evet evet.
Kanka vallahi öyle demedim ya.
Evet.
Ezgi'nin söylediği e, modern kölelik daha çok iş hayatına bağımlılıkla alakalı.
Anladım ben. Evet.
Mehmet'in söylediği modern kölelik daha çok yatak hayatına bağımlılık. Mami'nin hiçbir şey söylememesi daha çok onun boşluğuyla alakalı.
Finansal köle...
Hilal'in de bir konudan bir şey anlamaması Ezgi'nin uzun anlatmasıyla alakalı.
Ya ben gerçekten modern kölelik modern kölelik dediğin şey şey değil mi? Ben mi yanlış anladım? Mesela modern hayata insanların biraz daha böyle olmadığı halde adapte olmaya çalışması böyle. Yapmaya çalışması, almaya çalışması. Ben öyle bir şey anladım. Modern kölelik dediğin bu değil mi?
Hayır ya bak şu. Modern kölelik şu. Senin bu sistem içinde maalesef para kazanmaya bağımlı olman, para kazanmak zorunda olup yaşamını bu şekilde idare etmek için zorunluluktan dolayı çalışman.
Tamam işte onu söylüyorum. Bir şeyleri al, al- almaya çalışmak. Evet, onu. O değil mi normal?
Evet. Evet.
Modern. Tamam anladım, doğru anladım. Sen o zaman bomboş konuştun.
Teşekkürler.
Hayır Ezgi bir şey anlatmaya çalıştı o arada ama uzun sürdü.
Kendi hayatından bir şeyler katmaya çalıştın.
Bak bence Ezgi burada konuda vardı burada. Böyle zaman ilerledikçe böyle konudan koptu. Kendi işine girdi. Oradan çıktı.
Hayır, siz sürekli sürekli güldüğünüz için toparlamak ve kendimi anlatmaya çalışmak
Ters yola girdi.
Hani bak şöyle başladı bak.
zorunda kaldıkça daha da saçmaladım.
Bence modern kölelik insanların iş yerlerinde çalışırken iş, ya iş yerlerinde de yani yapıyorlar bir şeyler.
Ben bir şey soracağım ya.
Ya o şerefsizi bulacağım ama bak ben.
Ben bir şey soracağım. Bir şey soracağım.
Evet.
Türkiye'de gerçekten jigololuk var mı ya?
Neli?
Jigololuk.
Biz neden senin jigolo meselenden çıkamıyoruz ya?
Gerçekten merak ediyorum. Var mı?
Var tabii ki ama alnına jigolo yazmıyor yani
Ya sen piyasaya hakimsin.
Ha?
hani. Vardır da alnına jigolo da yazmıyordur hani.
Tamam ama ha?
Ne yazıyordur?
Anladım.
Enayi. Ne bileyim ben yani ne yazdı.
Jigolonun açılımı ne
Abi bir şey söyleyeceğim. Şimdi gerçekten böyle bir finansal kölelik
O kişiye göre değişir.
Jigolo'nun Jigolo İngilizce mi?
olayı var mı yani?
Ezgi'nin heveslendi mi bu işe?
Hayır da
Çok soruşturdun yani bilmiyorum.
Fransızca galiba. Bak.
konu kafamda oturmadı ya.
Jigolo
Nasıl oturmadı?
Vallahi anlamadım.
Mesela Mehmet acı çekmek istiyor ama onu acı çektirecek bir kadın bulamıyor. Diyor ki Ezgi
benim vücuduma mum döksün böyle mum.
Bu kadını neye göre seçiyor peki bu adam?
<laughs> sapkın sapkın.
Jobson.
Seksapal oluşuna göre mi seçiyor kadını mesela neye göre seçiyor?
Ya onu ilgisini çekiyor herhalde. Bilmiyorum.
Bana mum döksün.
Evet.
Mehmet Gigolo'nun tam kelime anlamını sordu. Ben de yazdım. Geçimi varsıl ama yaşlı bir kadınca sağlanan, onun sevgilisi durumundaki genç erkek.
Ne hangi dilde dedim ki ben sana? Hangi dilde?
Türkçe, Türkçe.
İngilizce mi bu dedim?
Türkçe'ye de geçmiştir. Başka bir dil o da. Fransızca gibi geliyor.
Jigolo.
Lojik. <laughs>
Neyse.
Yani konu şu yani arkadaşlar kısacası. Son dönem iyice artık sapıttı herkes. <laughs> Şimdi mesela Ezgi'nin hala kafasına yatmıyor. Bak ben şu konuya giriş yaptığımdan beri Ezgi şöyle duruyor bak. Acaba kaç para veriyorlar bana? Şöyle zengin bir herifi böyle sokakta tasmayla dolaştırmaya kaç para alırım acaba?
Hayır şimdi para almadan da ben tasmayla dolaştırmaktan zevk alırım mesela anladın mı yani?
Ama işte mesela bir de para alsam bir de senin düşün ki mutluluğunu düşün.
Oo.
Tabii canım gerçekten bir mutluluk olurdu yani.
Gözler kalp dolar.
Yolda sokakta dolaştıracağım böyle adamı.
Gerçekten öyle bir şey var mı ya?
Çirink çirink diye attı şu
Var var
Kendi
an
Sokakta
yapanlar var.
anlatıyor gerçekte var mı diyor.
köpek tasmasıyla.
Kendini anlatmadım Mehmet.
Yapanlar var işte.
Köpek tasmasıyla hayır onu biliyorum köpek tasması.
Amerika'da bir tane adama yaptı bir tane.
Rammstein'ın öyle bir klibi vardı.
Hani herkesin bak konuda takıldığı yer başka.
Abi çok kötü değil mi?
Ezgi işin finansal boyutuna takıldı.
Peki emekleyerek mi gidiyor, yürüyerek mi tasmayla gidiyor?
Ya vallahi onu ben onu ben düşündüm. Soracağım geri zekalı dersiniz diye sormadım.
Ben sordum işte. Duygulara tercüman oldu kanka.
Hayır ya köpek modeli yani bildiğin yürü.
Bildiğin emekliyor yani.
Evet evet evet.
Vay.
Böyle mi?
Ezgi de o kadar emin söylüyor ki köpek modeli ya bildiğin.
Klipten klipten. Rammstein'ın klibi vardı diyorum.
Ama ayağı yara olmaz mı adamın oğlum sokakta tasmayla?
Ya oğlum bana tasma tak diyen adam aya- ayağının yarasını mı düşünür sence yani?
Dizlik takıyordur kanka.
Bence buraya bir şey takar böyle.
Dizlik takıyordur.
Dizlik takıyordur aynen.
Amma çok yorum yaptınız ya.
Gerçekten inan- hiç
Herkesin ne merakı varmış.
Şok
Bir
bilmediğimiz bir konu
oldum ama.
tek Mami bu konuda konuşmuyor.
hakkında.
Galiba o gizli gizli yapıyor bu işi. Hiç yorum yapmıyor çünkü. Hep böyle uzağa bakıyor öyle bu konu konuşulunca.
Wow.
Kanka ne düşünüyorsun bu konuda?
Saçma gereksiz. Bir insan neden böyle bir şey ister ki abi?
Niye? Çok paran var.
Bana tasma takacaksın gezdireceksin beni.
Evet çok paran var
Sapkın oldu.
Evet sapkınlık ya.
ezilmek istiyorsun ya. Yok mu beni ezen diyorsun. Ama herkes paranın karşısında artık seni eziliyor.
Abi dünyayı gezerim çok param olsa anladın mı?
Ama senin öyle bir keyfin var ya.
İşte olmadığı için
Keyif bu. Adam da ondan keyif alıyor.
Geri zeka.
bana tasma takacaksın.
Ben olsam adayı do- mesela ada kiralarım. Ada satın alırım. <laughs> Tamam mı? Ama denizin ortasında kıyıya yakın değil.
Tamam.
Bütün bir de fıstık gibi kızların hepsini doldururum oraya abi. Ben orada ben her şeyi yaparım. Orada ben tasmayla da gezerim.
Konunun seni köpeklik köpek gibi dolaştırılmakla ne
Tasmayla da
Bak or
alakası var?
gezdiririm.
orada yaparım tasmayla da gezerim.
Yok gezerim gezdiririm.
Ha, geziyor.
Fantezi düşünsene. Neyse.
Düşünmesi
Hani bak jigololuktan bahsediyorduk. Sonra tasmaya geldik konu. Tasmayı konuşurken bir anda şey diyor. Ada alırsın. Bu nasıl bir hayal dünyası? Böyle düşünüyorum hani buradan nasıl bağdaşıp kuruyor.
Ay çok zengin olsam diyorum ya.
Çok zengin adam böyle bir şey talep ediyorsa zaten adaya madaya doldurmuş doymuştur ki artık sapkınlık noktasına gelmiş herif yani.
Mumdaki. Yok o kadar parası yoktur ya.
Ezgi de bu işin Ne galiba?
Çevrim
Abi.
Bilmiyormuş gibi yapıyormuşum meğerse.
Aynen.
Ezgi hala finansal kısımda. Çıkamadı oradan. Kaç para acaba? Kaç para? Kaç para? Kaç para? Kafada dönüyor. Zorsundu kız burada.
Ya abi. Ben evin mesela bana dese ki Mehmet sana eee 10 bin dolar veriyorum dese kendi bahçesinde dışarıdan görünmeyecek orada mesela tasma takarım.
Tamam.
10 bin dolara.
Ha, tasma takarım ama evin içinde ha böyle evin bahçesinde ev villa olacak böyle şey
10 bin lira kaç para yapıyor?
180 bin lira falan 185.
olacak.
180 lira kaç dakika takarsın?
Oğlum o gün tak o gün takılırım işte. Tasma takarım hem seks yaparım.
Havlar mısın?
Ha? Yaparım ya. Neydi o köpek köpeklerin ismi küçük köpeklerin?
Gelen gideni korkutur musun mesela?
Chihuahua.
Ha?
Gelen gideni korkutur musun? Bir de sana
Oğlum kimse kimse görmeyecek beni dedim. Ev duvarlarla örülü olacak böyle.
bir de sana kulübe yapmış Zemo diye.
Kimse beni görmeyecek. Kimse beni görmeyecek.
Düşünsene seni canlı yayına da atıyormuş.
Ha?
Seni canlı yayına atıyormuş diyor ki.
Onu çoğaltırım o zaman. Hayırdır ama.
Böyle yapıyor mesela Zemo.
Zemo.
Zemo gel buraya diyor.
Giderim böyle.
Ama köpek maması yiyeceğim bir de.
Ay benim
Aa.
Hayır.
nikahım.
Kulübeyi kabul ettin. Yerde sürünmeyi kabul
Kulübeyi de kabul etmedim ki.
Havlamayı kabul.
Havlamayı da kabul ettin.
Kabul, kulübeyi de kabul etmedim.
Yemeği mi kabul etmedin yani?
Hacı ben seks köleliği yaparım o paranın
Ah.
Seks görevliği.
karşılığında.
Giderek değiştiriyor şeyleri.
Köleliği, köleliği.
Görevlik.
Köleliği dedi.
Kölelik.
Seks köleliği yaparım abi.
Kölelik değil. Yaparsın Mehmet.
Niye 180 lira az para mı?
Ama benim birkaç yıl önce böyle bir projem vardı.
Az önce 500 lira diyor.
Ayda.
Dur dinle.
Ne? Ne? Ne?
Çılgın proje.
Zengin ve e, ya hayır ya <laughs> yaşlı ve umutsuz hanımefendilere mutluluk projesi diye böyle.
Kanal İstanbul.
Sen ne verebilirsin?
Manuken mi olacaktı?
Evet, çok da gönüllü erkek arkadaşım da vardı çalışacak ama sonra düşündüm dedim yok ya gerek.
Ben yapardım böyle, böyle bir şey oldu.
Bu başka bir şey olur. Bunun mesleğin bir adı var. Ezgi biliyorsun.
Hiç oraya girmek istemedim.
Onu biri bulmuş zaten.
Evet bu çok eski bir meslek zaten.
Evet. Hani neden hep hani
Ama mesela bu daha mantıklı bak. Mesela atıyorum şimdi Mehmet gibi köpeklik yapabilme iddiasında bulunan erkekleri
Köpeklik yaparım demedim amına koyayım ya.
arkadaş evet çalıştıralım.
Siz ne oğlum hayırdır ya?
Sus köpek.
Köpeklik yaparım demedim.
Hoş.
O gün evin içinde fantezi dünyamızı rengarenk yapabiliriz.
Tamam işte Mehmet gibi üç tane çalışanım olsa.
Kimse olmadan. Sana mı sana mı uygun bu
Ezgi ağzında sigarayla para sayıyor.
Burada hayır bana değil.
Ezgi, Ezgi'nin hayvan barınağı var.
Yani
Adamlar kulübede duruyorlar öyle. İş geldi mi bize?
Ezgi sen iş bul. 5000 dolar 5000 dolar iş bul
Kadınlar geliyor seçiyor kulübenin içinden.
demir parmaklıklar ardında seçiyor.
böyle. Köpek tasması falan olmasın parayı yarı yarıya kırışırız.
Mehmet'i birine sahiplendirirsin.
Amına koyayım köpek ettiniz beni bak. Millet izliyor lan bunu.
Ama
Oğlum sen ama belli para karşılığı yaparım dedin.
Ben evin içinde dedim fantezi dünyamızı genişletiriz dedim ya.
Bahçede de dedin.
Ama
Bahçede.
kanka bana
evin bahçesi dedim ki
Çitle çevrilecek dedi.
bir dakika.
duvarlarla böyle şey olacak kimse görmeyecek içeri dedim ya.
Bir dakika.
Orada da ben şey yaparım kimse görmüyorsa dışarısı daha fantastik.
Edepli bir şekilde Altını çiziyorum. Bir tane çok çılgın bir cinsel fantazini söyle.
Hayda.
Hayır bu kadar
Buradan
Edepli.
iddialı.
çıkamayız bak.
Bak diyor ki ben ne yaparım diyor.
Edepli diyor ya.
Anlat.
Edepli diyor ya.
Edepli, edepli bir şekilde anlat diyorum.
Edepli fantazimi mi?
Edepli olmayan, çılgın bir fantazi.
Yaptığımı mı?
Sana ona göre müşteri
Ha,
Hayır sen
bulacak.
yapmadığımı mı?
şimdi yani madem çok iddialısın ya hani yapabileceğini bize kanıtla yani.
Tamam. Tamam ben şeyi çok isterim mesela böyle e,
Hani.
Job soksun
çok gök çok gök şeyde gerçekten mesela böyle şeyde değil uçakta falan çok yüksek bir yerde en tepesinde böyle tamam mı? Camdan altı cam tamam mı böyle? Aşağısı gözüküyor onun üstünde çatır çutur. Abi efsane. <laughs> Fantazi.
Bu ne şimdi?
Fantazi söylemedim mi ben sana?
Böyle fantazi olmaz. Mehmet eğlendik.
Nasıl fantazi olmuyor?
Fantezi. Ben senin sana söylediğim fantezi anlatıyorum. Böyle yukarıda çok yüksek bir yerde altı cam herkes görünüyor.
Gökdelen dedim amınım ya.
Bir de çatır çutur dedi.
Gökdelen dedim ya. Gökdelen çok yüksek bir yerde.
Çatır çatır. Hani hiçbir şey vaat etmeyeceği oradan belli.
Camdan her taraf tamam mı? Hani aşağı görüyorsun böyle çok yüksektesin.
Evet. Tamam.
Anladım onun üstünde böyle korkarak ben seviyorum böyle korkarak böyle şey korkusu anladın mı?
Adrenalin.
Adrenalin.
Adrenalin o orada böyle daha libidom yükseliyor anladın mı?
O zaman çatıda ya Mehmetciğim.
Daha iyi oluyor.
Mehmet her libido dediğinde libidon biraz daha ölüyor. Böyle bir etkisi var.
Abi ben yük- ben yükseliyorum.
Libidosuyla Mehmet'in ters orantılı ilerledi.
Gerçek.
Yüksel ya bir tane mesela benim kız arkadaşım var şey diyordu. Ben mesela bir yerde dururken valla mesela herhangi bir yerde bir dışarıda ama toplumun olduğu yerde şeye geçeceğim.
Toplum.
Yani kalabalık mesela barda mesela barda mesela barda mesela kuytu köşede mesela tuvalette.
Toplum var böyle dışarıda. Böyle duruyorlar. Toplumuz biz.
Anladın mı?
Tuvalette.
Ona public deniyor.
Her yerde mesela bir kafede oturuyorsun bir anda mesela orada yükseliyorum tuvalete.
Oğlum vururlar sizi lan öyle bir şey.
Ben mesela çok iğrendim. Çünkü tuvalet pis kokuyor. Ben sevmiyorum.
Toplum var mıydı tuvalette?
Ha? Hayır hayır yani böyle şeyde de evde değil diyor anladın mı?
Birisi yan tarafta sıçıyor.
Dışarıda diyor hani orada hoşuma gidiyor. Benim de mesela yakalanma korkusuyla benim libidom çok yükseliyor yakal.
İşte ne insanlar var.
Düşünsene. Bir de polis olduğunu düşünsene karının.
Sanki şey gibi değil mi böyle?
Ana.
Hani bir yandan bir mesela köpek olmak istiyor.
Ya siktir ben öyle bir şey demedim ama ya. Ya Allah Allah ya.
Hırs bir yandan da hırsızlık gibi hani böyle yakalanma korkusu.
Aynen.
Ama yakalanma korkusu seviştiniz mi hiç? Çok güzel.
İşte bak böyle sorular soruyorsun adam bize burada.
Ne? Ha,
Yarım saat
Peki mesela tuvalet eğitimini kaç paraya alırsın?
fantezi. Neydi? Ne dedi? Vallahi topa tutarlar bizi.
Gördüğünüz gibi eee,
Bomboş bir muhabbet, jigololuk.
Yine hiçbir şey konuşmadım.
muhteşem Ezgi'nin söylediğinden bağımsız kendi de ne söylediğini bilmeden. <laughs> kendi konuyu ortaya attı ama kendi yaptığı yorum da konuyla bağımsızdı.
Evet teşekkürler.
Mehmet konuyu tamamen yanlış anladı.
köpek olmak istedim.
Köpek olmak oğlum köpek nedir ya?
Mami hiçbir yorum yapmadı bütün konularda. Hilal de yorum yapmadı.
Allah'ım ya.
Tamam tamam. Uygun para karşılığı.
Abi jigololuk yaparım tamam mı?
10 bin dolar.
Yaparım.
Oo.
şey değilim. Bu konuda mesela jigololuk ama şöyle 20'li 30'lu yaşlarda kadınlar. Fantezi
Ona jigolo denmiyor.
O zaman jigolo
dünyaları
Kelime anlamını okudum.
olmuyor.
Yaşlı kadınlar diyor. Yaşlı.
ya yaşlı kadına ne yapayım ben 70 yaşında kadınla ya?
E Jigolo o zaten.
Jigolo o işte.
Allah'ım şimdi ağzımız he? 70 yaşında kadın mı jigolo?
Evet.
70 yaşında kadın değil.
Hayır sen onunla olunca jigolo oluyorsun.
O mu oluyor jigolo?
Evet.
Hacı ne alakası var ya?
Evet.
Zengin bak zengin çok böyle e, zengin insanların fantezi dünyasını e, rengarenk yapmak için tuttuğu adamlara deniliyor diye biliyorum.
Mehmet senin de çok fantazin olduğunu da düşünmüyoruz ama hadi Mehmet'i çok seviyoruz.
Nasıl?
20 bin dolara her şey yaparsa <laughs> gibi geliyor bana.
Kaç para? 20 dolar mı? 20 dolar.
20 bin dolara 20 bin dolara.
20 bin dolara her şeyi sokakta gezmem canım.
300-400 bin lira. 300
Kaç bin dolara sokakta gezer?
3 bin dolara da yaparım. Evin içinde her boku yaparım. Niye yapmayayım?
Sokakta tasmayla kaç bin dolar?
350 bin.
Hiç ne kadar verse yapmam.
Ezgi sana üçleri mi?
Yapmam.
<laughs> Özellikle bütün detayları soruyor.
Ezgi de, Ezgi konuyu netleş, çerçeveyi netleştiriyor.
Kaç bin dolara
Ya
Bağlantılarımız var kanki.
gezersin?
şu an mesela bir- gerçekten dizi mesela bir filmde bile gel oynayacaksın bak. Sanat sonuçta. Bu böyle bir şey yapacaksın mesela yapmam muhtemelen.
Teşekkürler.
Karşıyım.
Geldik bu bölümün sonuna arkadaşlar.
Hı hı hı.
Gördüğünüz gibi muhteşem bir bölümdü. Çok teşekkür ederim. Kendinize dikkat edin.